Dünyanın en yüksek kitap dağı. Lucas uçmak için doğduğuna inanıyordu. Tüm zamanını kuşları izleyerek ya da uçakların gökyüzünde bıraktığı izleri merakla takip ederek geçirebilirdi. Bir sürü kanat yapmayı denedi. Büyük, küçük, kuş tüyünden, kağıttan ya da kartondan. Hayalindeki gibi uçabilmesine yardımcı olacak her şeyi denedi. Tabii hiçbir işe yaramadı. Ama Lucas umudunu yitirmedi. Her yıl sonu Noel Baba'ya mektup yazarak lütfen, lütfen, lütfen diye yalvardı. Gerçekten uçmasını sağlayacak kanatlar diledi ondan. Ancak nedendir bilinmez, Noel Baba her seferinde onu yanlış anlıyor ve işe yaramaz oyuncak kanatlar gönderiyordu. Her doğum gününde olduğu gibi Lucas yine aynı dileği dileyip pastanın mumlarını üfledikten sonra annesi ona "Lucas, uçmanın başka yolları da var" dedi ve eline bir kitap verdi. Lucas önce anlayamadı. Bahçeye çıkıp annesinin verdiği kitabı okumaya başladı hemen. Kitaptaki hikayeyi o kadar beğendi ki bir oturuşta bitirdi. Farkında olmadan başka bir kitap daha aldı. Sonra bir tane daha ve başka bir tane daha. Lucas kitaplar sayesinde keşfettiği, öğrendiği ve düşlediği şeyler karşısında şaşa kalmıştı. Kitapları yalayıp yutuyor, okudukça hızlanıyordu. Kendini durduramıyordu. Çok geçmeden evin salonundaki kitaplıkta ve hatta kız kardeşinin odasındaki kitaplıkta bulduğu her şeyi okuyup bitirdi. Bahçenin kitaplarla dolup taştığını fark etti. Hepsini üst üste yığdı, en tepesine çıkıp oturdu ve daha fazlasını istedi. Herkes ona kitaplar getirdi. Yakın arkadaşları, mahalle arkadaşları, komşuları, müzik öğretmeni, dedesi ve hatta mahallenin fırıncısı. Böylece kitap dağı yükseldikçe yükseldi ve artık Lucas aşağı inmez oldu. Ne yemek için ne de uyumak için aşağı iniyordu. Annesi, kız kardeş ve hatta itfaiyeci bile onu aşağıya indirmeye çalıştı. Ama Lucas'ın aklında sadece ve sadece kitap okumaya devam etmek vardı. Mahalledeki tüm kitapları bitirdiğinde halk kütüphanesinden kamyonet dolusu kitap taşımaya başladı. Kitap dağı o kadar yükseldi, o kadar ünlü oldu ki televizyon haberlerine bile çıktı. Bunu öğrenen pek çok insan dünyanın en yüksek kitap dağını görmek için dünyanın dört bir yanından yollara düştü. O sırada Lucas tüm bu olanlardan habersiz okumaya devam ediyordu. Okuduğu her hikayeyle bambaşka ülkelere gitti. Tarihle ilgili şaşırtıcı şeyler keşfetti. Yepyeni kahramanlarla tanıştı. Gerçekte var olmayan dünyalar hayal etti. Ve bir gün aniden annesinin ona ne demek istediğini anladı. Lucas gerçekten uçamasa da hayal gücüyle uçabilirdi. Aslında okumaya başladığı ilk kitaptan beri uçuyordu zaten. O anda bunu annesine söylemek için kitap dağından aşağıya inmek istedi. Ama nasıl? Ve işte o zaman hayal gücü Lucas'ın uçmasını sağladı bir kez daha.